Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Spezzy, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi CraftRise'ı Skywars oynuyoruz. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlar kısmında görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Chest'imizi açtık. Ee, olta çıktı çok güzel bir şekilde. Şunu ortaya atmak istiyorum. Bu arkadaşlar gelmiyor. Bir şunu açalım arkadaşlar. Hop. Sen mi geldin? Gel bakalım dostum. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde kestiğimize göre diğer arkadaşa doğru gidebiliriz. Ee, bu arkadaşın da seti yok zaten. Bu arkadaşı da güzel bir şekilde kestik. Zaten başlıktan anladığınız üzere arkadaşlar, bugünkü videonun konusu Skywars taktikleri. Yani Skywars'ı nasıl kazanırsın? Ne yapman gerekli? Bunun hakkında arkadaşlar biraz konuşacağız. Şu chestleri toplamak istiyorum önce. Şurada da bir arkadaş var. Onunla da bir P P'ye girelim. Bu arada bu arkadaş da bizim şeydenmiş. Oo. Güzel vurdu ama ben daha iyi vurdum ona. Şu şekilde ben bir daha şöyle geçmek istiyorum. Tamam, sen geldin. Sen de girelim P P'ye. Şöyle şunu bir yiyelim. Tamam, onu attık güzel bir şekilde. Evet, şu arkadaşa doğru bir gitmek istiyorum ben. Buralar karışık biraz. Hop. Gel buraya. Güzel bir şekilde kestik onu. Hemen şunu yemek istiyorum. Şunu yiyeceğim. Arkadaşlar, Bedwars taktikleri aslında şöyle ki geliştirilebilecek bir durum. Hani illa Bedwars'ı kazanın diye bir taktik elbette ki yok. Yani illa kazanabileceğiniz bir taktik maalesef yok. Ama şu arkadaşı bir kesmek istiyorum önce derken o beni aşağı attı. Bakın çok hızlı hareket edeceğim. Bakın kırdım böyle. Kit de çok önemli bu arada. Hani başlangıç kitiniz aşırı önemli. Güzel bir kit bulun kendinize. Güzel bir kit kullanın. Ve bakın bazı insanların böyle P P'ye girdiklerinde canı az oluyor. Mesela bunun gibi. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde öldürdük. Bayağı bir eşyası var. Olta gelmiş. Şu keskinlik, bunu alalım. Bunu giyelim. Şunu giyelim arkadaşlar. Abi korkuttun beni, ne yapıyorsun be? Bu arkadaşı da kestik güzel bir şekilde, şunu yiyelim. Bakın o da orada yanıyor. Yanmıyor aslında. Yanıyor mu? Evet. Damage de alıyor. Bu arkadaşı da kestik. Golden Apple varmış. Aşağıya uğurladık onu da. Kullanın abi eşyalarınızı. Ok. Neyiniz varsa her şeyi kullanın. Bir arkadaş kaldı. Şimdi onun yanına doğru gidiyorum ben. Ya gördüğünüz gibi mesela bu arkadaş da kendini öldürdü. Şöyle bir tur daha atmak istiyorum. Mağaralar map'indeyiz. Ben burayı pek sevmediğim bir map. Yani çok sevmiyorum bunu. Ki umarım CraftRise artık yeni map'ler getirir Skywars için. Çok eskidi bu map'ler. Şöyle attım Ender Pearl'ümü. İnşallah düşmem. Tamam, düşmedik, güzel. Gördüğünüz gibi bakın chest'leri ben topluyorum şu an. A- Şeyi açamadım kanka. Hile ya. Of of. Of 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 of. Neyse, yapmanız gereken aynen şu. Bayağı keyif alıyor galiba arkadaş. Evet, şimdi yeni bir partla karşınızdayım. Umarım bu maçı kazanacağız. Şöyle hızlısından bir chestlerimizi toplayalım.
Vallahi bu nasıl kaçma lan? Bildiğin kaçtık. Hadi onu da öldürürüz. Onu öldürmemiz gerek, oltamız yok. İşte bu be. Ama hiçbir şeyimiz kalmadı, o kötü oldu. İki kişi kaldık. Vallahi ol- yerden olta bulduk ya. Başka bir şey isteseymişim keşke. Dalacağım galiba. Şöyle kaçalım. Onun golden apple'ı falan var galiba. Aa. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Saygılarımla, sevgilerimle efendim.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir çiçek.